Herkese iyi akşamlar değerli dostlar. Astor'la ilgili kısa bir teknik takas çalışması gerçekleştireceğiz. Hisse senedi yaklaşık 80 TL'den beri %40'lık bir hisse potansiyeli oluşturdu. Ve şu anki bu yükselişin ana temel sebeplerinden bir tanesi de Citibank'ın yoğun alımları olarak gözlenmekte. Hisse baktığın zaman sektör ortalamasının üzerinde işlem görse bile önümüzdeki 2 yıl içerisinde özellikle dünya piyasasında transformatör tarafında yoğun bir taleple karşılaştığımızı ve önümüzdeki 2 yıl boyunca da bu arz dengesinin birazcık sıkıntılı olacağı ile ilgili dünya haberleri de hisse senedinde bu yükselişi birazcık daha desteklemiş gözüküyor. Diğer taraftan Suriye'nin de yeniden toparlanması, yapılması ile ilgili önümüzdeki süreçte Astor'a büyük iş düşecek gibi gözüküyor. Yoğun temposu içerisinde şirketin ihracat odağına yoğunlaşması hisse senedindeki agresif yükselişi birazcık daha açıklar gibi. Özellikle 200 günlük hareketli ortalamayı yaklaşık 87 bölgesinden yukarı kırdıktan sonra hızlı bir güç üretmiş olduğu hisse çok sert dönebiliyor. Bilginiz olsun, o yüzden önemli destek noktalarını mutlaka kontrol etmeye ve takip etmeye ve teknik olarak ne yapmak gerekiyorsa uygulamaya çalışmak lazım. Çünkü bunu biliyorsunuz Viop tarafında da işlemleri olduğu için o taraftan da adamlar hem çift yönlü olarak kazanabiliyorlar. Bu çift yönlü kazanmadan dolayı yani hisse senedinin fiyatı çok da önemli olmuyor böyle bir durumda. Spot piyasada ufak zararları kabullenseler bile vadeli tarafında yüklü kazançlar olacağı için hisse senedindeki spot tarafında yatan para çok da önemli değil. Bunu aklınızdan çıkartmayın lütfen. Şimdi hisse senedinde gördüğünüz gibi Şubat'ta görülen 134-135 bölgesi tekrar test edilmek üzere devam ediyor hisse. Özellikle bakın takas tarafında size ilk günden beri sürekli paylaştığım hisse 75-80 liradan beri paylaştığım önemli verisi yabancının yoğun alımlarıydı. Hisse senedinde son 3 aylık piyasa içi veriler içerisinde Citibank'ın 13,5 milyon adet hisse senedinde pozisyon farkı olduğunu gözlemliyoruz. Ve hissenin son 3 ay içerisindeki en iyi işlem yapan 12-5 kurum arasında 13 milyonluk pozitif bir fark var son 3 ayda. Hisse senedinde en iyi ikinci hakim alıcı neredeyse 10 milyon lotla emeklilik fonu olduğunu gözlemliyoruz. Bu kadar yoğun talebin içerisinde hisse senedinin yükselmesi, soluksuz yükselmesi gayet normal. Son bir ay içerisinde gerçekleşen işlemlerde ise Deutsche Bank'ın yeni misafir olduğunu gözlemliyoruz 6 milyon lotla. Çünkü son 3 ay içerisindeki Deutsche Bank'ın performansı yaklaşık 7 milyon. Yani almış olduğu bütün malın neredeyse %95'ine varan yaklaşık bir oran, %90'lık bir oran neredeyse hisse senedinde son ay içerisinde gerçekleşmiş. Son hafta içerisinde son 2 günün takası hariç işlem günü Bankof'un alışı yaklaşık 2,5 milyon adetle yüksek bir oranda seyretmeye devam etmiş. Bakın Deutsche Bank'ın 2 milyon, Citibank'ın 1,8 milyon. Bunları kim kimin adına alıyor diye gösterecek olursak bakın bugün düzeltiyorum, hisse senedinde ayın 6'sında bakın bugün gerçekleşen işlemlerde QNB, Ünlü, Bankof yine aynı üçlünün, bakın bunlar muhtemelen Bankof'a, Citibank'a ve Deutsche Bank'a virmanlanacak mallar.
1.3 milyona yakın sadece QNB almış. QNB de genel itibariyle Citibank'a çalıştı bu geçtiğimiz ayda. Şimdi Cuma günü gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman da yine 1 milyon lotluk en iyi işlem yapan kurumlarda fark var. Globalde yaklaşık 1.6 milyon civarında lot bulunmakta. Bu da yine aynı şekilde Bank of ya da Deutsche Bank adına alım yapmaya devam etmiş gözüküyor. Son iki gündeki takaslar bunlar. Yani son iki günde de alıma devam edilmesi hisse senedinde yabancı tarafın takasının iyileşmeye devam ettiğini gözlemliyor bizim için. Nelere dikkat etmek gerekiyor? Hadi ona başlayalım. Hisse çok önemli bir direnç olan Şubat ayından beri neredeyse 11 aylık bir direnç burası. Bu bölgeye geldiği zaman şöyle bir top silkelenmesi, düzeltme yapması sağlıklı olan bir davranış. 134 bölgesi eğer bu bölgeden bir düzeltme gelirse bakın bu kanal çok geniş. Bak şu kırmızı kanalla şu mavi kanalın arası çok geniş. O yüzden buradan gelebilecek kar satışının 124'ün üzerinde karşılanması oldukça önemli. 124'ün üzerinde kaldığı sürece ise üst banda yani 134'ü tekrar test etmek ve buraya geçmek için hazırlık yapıyor anlamına gelecek. Hisse senedinde şuraya hatta bir destek daha atabiliriz. İsterseniz ara bir direnç destek bölgesi daha oluşturalım. Hissede mesela yarın desteklenmesi muhtemelen 126 bölgesi var. 126 bölgesinin üzerine hisse gerçekleştireceği atakta 134 bölgesini test etmek isteyecektir. Tekrar buradan geri gelen dönüşte ilk ara destek bölgesi kaça denk gelir aşağı yukarı? 127 ile 128 bölgesine denk gelir. Eğer bu bölgeye yaklaştığında Bank of tarafında özellikle yabancı tarafındaki bu yoğun alımlarda satış varsa ben size bunu yine tazeleme yaparım video ile ilgili. Çünkü hisse senedi gördüğünüz gibi aşırı alım noktasında hareket ediyor. Yani oluşabilecek hareketler agresif olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Hisse senedi bunun devamında eğer 134 bölgesi beklendiği gibi burası bir direnç konumu olarak çalışmaz, direkt geçiliş yapılırsa hisse senedinde bir sonraki üst bant hareketi 142 TL seviyesine kadar devam etme potansiyeli taşıyor. Kısa vadede hisse senedinde bu trendin güçlü kalmasını sağlayacak yer 119.60 bölgesi. Hissede daha önce de bakın şurada 99-100 TL bölgesinde bir direnci vardı. Oradan bir hızlı bir geri dönüş yaşandı ve hisse senedinde 92 bandının altında bir fiyatlama beklemiyorduk. Bu bölgenin altına gelmedi de hisse ve bu bölgeye gelirken de hisse senedinde yabancının satış yapmaması kısa süre içerisinde toparlanmasıyla ilgili yorumlanmıştı tarafımızca ve hisse senedi tekrar bu bölgeden tekrar toparlandı. Yani o yüzden önemli destek ve direnç bölgeleri piyasa yükselirken, özellikle piyasa iyi koşullardayken, hisse iyi durumdayken oldukça düzenleyici çalışmaya çalışacaktır. Piyasada bir düzeltme emaresi oluştuğunda da bu hisse senetlerinde agresif düşüşler gerçekleşme olasılığı var. Ama gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde mal var ellerinde. Hisse senedinde önümüzdeki dönemde özellikle orta vadede bir yükseliş planı var gibi gözüküyor. Tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum.